Bu Kerem, ilkokul öğrencisi. Büyüyünce iyi bir üniversite kazanıp çok başarılı bilgisayar mühendisi olmak istiyor. Bunun için şimdiden çok sağlam bir eğitim temeline sahip olması şart. Ama zaten Kerem çok şanslı. Çünkü Kerem Türkiye'nin tek yeni nesil eğitim platformu olan Bilsem Zeka öğrencisi. Eğlenceli online canlı derslerle ezber yapmadan konuların mantığını iyice kavruyor, animasyonlu konu anlatım videolarıyla okulda işlenen tüm konuları evde güzelce pekiştiriyor, on bin aşkın video çözümlü soru ve dikkat hafıza egzersizleriyle başarının anahtarı olan dikkat ve odaklanma becerisini yüzde yüz geliştiriyor. İşte böyle bir durumda Kerem'in ileride çok başarılı bir bilgisayar mühendisi olması kaçınılmaz. Siz de ilkokul çocuğunuz için iyi bir gelecek inşa etmek istiyorsanız detaylı bilgi için hemen iletişime geçin.